Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Cumanız mübarek olsun aziz müminler, değerli din kardeşlerim. Bugün sohbet konusuna giremeyeceğiz. Hepimizin malumu aylık yapmış olduğumuz bir hatmimiz var. Allah izin verirse o hatim duasını yapacağız. Allahu Teala'nın em, ilk emri oku, ikra oku, bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbin adıyla oku. Onun için bunların başında da Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Azimuşşan geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyuruyor. Kalbinde Kur'an'dan bir parça olmayan bir insan harabe bir eve benzer. Harabe bir eve benzer. Viraneye dönmüş bir eve benzer. Onun için mümin olan, inanan insan Allah'ın kelamını okuyarak, öğrenerek kalbini o viraneden kurtarmış olması lazım. Günümüz şartlarında belki eski yıllarda zor olabilirdi ama günümüz şartlarında Kur'an'ı öğrenmek zor değil. Çünkü şartlar müsait. Nereye giderseniz gidelim, kimin kapısını çalarsak çalalım, hangi camide ben Kur'an okumak istiyorum diyen birisine kimse kapısını kapatmaz. Onun için, onun için Allah izin verirse Allah'ın kelamını kalbimize yerleştirerek o viraneden kurtulmuş olalım. Allah Resulü Fahri Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor? Ya Kur'an'ı öğreten olun, ya öğrenen olun, ya dinleyen olun, ya seven olun. Ama sakın ha beşincisi olmayın buyuruyor. Onun için en azında en azında Kur'an okumasını bilmiyorsak, Kur'an'ı dinleyen ve Kur'an'ı seven olalım ki Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah ve Resulü'nün Allahu Teala tarafından Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine indirilen Kur'an-ı Azimuşşan'ı en azından severek, dinleyerek onunla olursak kıyamet gününde kişi sevdiğiyle beraberdir. Rabbim inşallah Kur'an'la, fahri kainatla beraber olmayı cümlemize nasip eylesin. Evet, toplum içerisinde gerçekten e, baktığımız zaman ne hazindir ki toplumlarda en azından gerek cenazelerde olsun, gerek başka farklı farklı toplumlarda Allah'ın kelamı okunduğu zaman bakıyoruz ki gerçekten biraz dinleme konusunda ciddi manada sıkıntılarımız var. Allah'ın kelamına saygısızlık, Allah'a saygısızlıktır. Onun için Allah'ın kelamı okunduğu zaman o kelamı dinleyerek onu en güzel şekilde idrak etmek, Resulullah'ın adı anıldığı zaman da onun adına salatu selam getirerek cimrilik yapmaktan kurtulalım. Daha önce de defalarca söyledik. Allah Resulü bir gün minbere çıktığı zaman üç sefer amin diye söylendiydi. Allah Resulü minberden indikten sonra, namazdan sonra sahabe sordu: ey Allah'ın Resulü, her zamankinden farklı bir şey yaptın. Bundaki keramet neydi ey Allah'ın Resulü? Ben minbere çıkacağım zaman Allah Resulü geldi. Kim ki Ramazan ayına ulaşır, onun feyiz ve bereketinden faydalanmaz, cennetini kazanmazsa onun burnu sürtülsün, ben de amin dedim diyor. Arkasında kim ki sağlığında annesine babasına ikisinde birine veya her ikisine ulaşır da onun hayır duasını alamazsa onun da burnu sürtülsün, ben de amin dedim diyor. Üçüncü basamağa çıktığımda senin adın anıldığı zaman senin adına salatu selam getirmeyenin burnu sürtülsün, ben de amin dedim diyor. İşte yarın kıyamet gününde burnu sürtülenlerden olmak istemiyorsak en azından annemizin babamızın duasını alacağız. O mübarek ayda ve diğer aylarda Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde yaşayıp Fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine salat ve selam getireceğiz değerli kardeşlerim. Sadece bir tane hadis-i şerif okuyarak arkasında duamıza geçeceğiz. Allah Resulü Fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurur. Hamsun tahibbul lil muslimi alel ahihi. Ala ahihi. Müminin mümin üzerinde, Müslümanın Müslüman üzerinde ki hakkı beştir. Bunlar nedir ey Allah'ın Resulü diye sahabe sorduğu zaman Allah Resulü buyurur. Raddüsselam. Selam verdiği zaman selamına cevap vermek. Selamını almak. Evet. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti, selameti, bereketi, hayrı, güzelliği üzerinize olsun. Aynı zamanda dua ediyoruz. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti, selameti, bereketi, güzelliği senin de üzerine olsun. Hani Allahu Teala kulumun kuluma yaptığı duayı kabul etmemeden dolayı haya ederim, utanırım buyuruyordu ya. İşte dolayısıyla farkına varmadan bir hem dualaşıyoruz hem de kardeşimize karşı da o hakkı zayi etmeden yerine getirmiş oluyoruz. Esselamu aleyküm demek lazım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah demek lazım. Yani günümüzde artık neredeyse Allah'ın selamını ve kardeşimizin hakkı olan selamı dil ile söylemekten aciz hale gelmişiz. Ya el sallıyoruz uzaktan uzağa veyahut da selam deyip geçiyoruz ya da merhaba diyoruz. Yani Allah'ın selamı Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde verilir. Onun için müminin mümin üzerindeki haklardan bir tanesi selam verdiği zaman selamını almaktır. Ve teşmitut atesi. Hapşırdığı zaman Allah rahmet etsin demektir. Elhamdülillah. Hapşıran şahıs elhamdülillah. En azından karşındaki de yerhamukallah diyebilmeli. Çok yaşa deniliyor, şu deniliyor, bu deniliyor ama ama en güzeli Allah sana rahmet etsin, Allah sana merhamet etsin anlamında o güzelliği verdiğimiz zaman işte müminin mümin üzerindeki haklarından bir tanesini de yerine getirmiş oluruz. Davet edildiğin zaman davetine icabet edin.
Din kardeşimiz düğünüdür, derneğidir, normal vakitte evine buyur etmiştir veya herhangi bir yerde oturmak, sohbet etmek, dertleşmek için aramıştır. O davete icabet etmek sünnettir. Evet. Eğer Allah katında, toplum nazarında, peygamber nazarında güzel bir iştiraksa mutlaka gitmek lazım. Ama gayri bir meşru, gayri meşru bir davetse tabii ki bu daveti ciddiye almamak lazım değerli kardeşim. Bu Allah ve Resulü'nün emir ve tavsiye ettiği şekildeki bir davet olması lazım değerli kardeşlerim. Evet, davet demişken bakıyoruz gerçekten eve çağırdığımız, düğünümüze, derneğimize, toplumlarımıza çağırdığımız garip kurabayı, fakir fukarayı, çaresizi, mazlumu dikkate almamız lazım. Onlarla olmak lazım. Onların hayır duasını almak lazım. Çünkü Allah'ın rahmeti, merhameti onların yanındaydır. Evet değerli kardeşlerim, demek ki davet edildiğin zaman davete de icabet etmek gerekir. Hastalandığın zaman hastalığına ziyaret etmek, geçmiş olsun dileğinde bulunmak, onu motive etmek. Biliyorsunuz din kardeşi o merhamet elini uzattığı zaman o hastalığın da iyileşmesine vesile olur, hızlandırır. Din kardeşim, komşum beni seviyor, beni ciddiye aldı, yanıma geldi diyerek o zaman ne olacak? O hastalığın iyileşme süreci kendiliğinden hızlanmış olacak değerli kardeşlerim. Evet, hastanın yanında çok uzun süre oturmamak lazım. Ulu orta konuşmamak lazım. Hastalığını arttıracak örnekler vererek zarar vermemek lazım. Diyor ki sözüm ona toplumlanarak hastalığım kanser diyor. Başlıyor anlatmaya. Dedem, nenem, atam, ecdadım, o da filan işte bu hastalıktan kurtuluş yok. Hastaya geçmiş olsuna gitmiş, bu hastadan kurtuluş yok diyor. Bu hasta ziyareti değildir. Onun bir gün ömrü varsa o ömrünü zayi etmektir. Psikolojisini bozmaktır. Onun için bize düşen nedir? Hasta ziyaretinde adabıyla gidilecek, adabıyla oturup adabıyla konuşulacak değerli kardeşlerim. Ondan sonra da cenazesine iştirak edilecek. Cenaze namazı farz-ı kifayedir. Müminin mümin üzerindeki beş haktan bir tanesidir. Evet değerli kardeşlerim.
Farz-ı kifaye nedir? Bir kısım müminin yapmasıyla diğerlerinin üzerinde sorumluluğu kaldıran farzlardır. Hiç kimse bu sorumluluğu yerine getirmezse herkes zan altında kalır, sorumluluk yerine gelmemiş olur. Ama din kardeşimiz, komşumuz katılmak varken neden kendimizi o din kardeşimizin hakkından mahrum edelim? Onun için bize düşen, bize düşen bu beş hakkı zayi etmeden kuralına göre yerine getirmek lazım. Başa dönecek olsak müminin mümin üzerindeki hakkı beştir. Selam verdiğin zaman selamına cevap vermek, selamına karşılık vermek değerli kardeşlerim. Hapşır, hapşırdığı zaman ona rahmet etmek, davet edildiği zaman davetine icabet etmek, hastalandığı zaman ziyaretine gitmek, cenazesine iştirak etmektir. Müminin mümin üzerindeki haklarındandır. Rabbim cümlemizi ve bütün inananları önce Allah'ın emri, sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sünnet-i seniyesini yerine getirerek bu beş hakkı yerine getiren, din kardeşine karşı sorumluluklarını yerine getiren kullarından eylesin.